Bitkisel yaşam veya bitkisel durum beyin ölümünden tamamen farklı bir kavramdır. Genellikle hasta yakınları veya hastalarımız bu kavramı karıştırmaktadır. Bitkisel yaşamda hastada sürekli bir bilinçsizlik hali mevcuttur. Solunum ve dolaşım merkezlerinin olduğu beyin sapı sağlam olduğu için hastalar kendiliğinden solunum ve dolaşım fonksiyonlarını yürütürler. Bu konumdaki hastalar yıllarca yaşayabilir. Yeterli tedavi, yeterli bakım yapıldığı takdirde evlerinde de bakılabilir. Ve yıllarca bu şekilde bilinci kapalı olarak yaşayabilirler. Bunlarda, bunları kesinlikle beyin ölümü kavramıyla karıştırmamak gerekiyor. Bazen bitkisel yaşamdaki hastalar için hasta yakınları ötenazi uygulanmasını isteyebilir. Hastanın bilinci kapalı, kendisi böyle bir karar veremiyor ama hasta yakınlarının böyle bir isteği olabilir. Bunun da uygulanması ülkemizde suç olarak kabul ediliyor. Günümüzde İngiltere'de bununla ilgili bazı uygulamalar var. Ama ülkemizde tıpkı ötenazide olduğu gibi bitkisel yaşamdaki bir hastanın yaşamına son vermek bir suç olarak kabul ediliyor.